Merhabalar, değerli Hisse Analiz Insider takipçileri. Tarih 1 Mayıs 2022 ve günlerden pazar. Bu videomuzda yine her hafta olduğu gibi sizlere hisse senedi borsalarından kripto borsalara, makro olaylardan, coğrafik ve politik gelişmelere kadar bu hafta olan önemli haberleri aktarmaya çalışacağız. Başlamadan önce yasal uyarımızı yapmakta fayda var. Bu videoda yer alan hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Buradaki bilgiler uzmanlarımızın kişisel görüşleridir. Bu videoda yer alan bilgi ve yazılara dayanarak yatırım yapılmamalıdır. Dünyanın önde gelen varlık fonlarından Norveç Varlık Fonu Rusya'nın Ukrayna'yı işgali ve Çin'deki karantinalar nedeniyle piyasalarda yaşanan çalkantıyla bu yılın ilk çeyreğinde 74 milyar dolar kaybetti. 1.3 trilyon dolarlık Norveç Varlık Fonu'nu yöneten Norges Bank fonun Ocak-Mart döneminde %4.9'luk kaybı olduğunu açıkladı. Fonun ana varlık sınıfı olan borsa portföyünün %5.2 değer kaybettiği, sabit getirili menkul kıymet yatırımlarından %4.8 zarar yazdığı belirtildi. Dow Perşembe günü, Federal Rezerv Başkanı Jerome Powell'ın Mayıs toplantısında 50 baz puanlık bir artış olasılığını artırmasının ardından teknolojinin firmalarının ateş hattına dönmesiyle tökezledi. Dow Jones sanayi ortalaması %1, S&P 500 %1,5, Nasdaq %2 düştü. Powell Perşembe günü bir IMF panel tartışmasında, Mayıs toplantısında 50 baz puanın masada olacağını söyleyebilirim, dedi. Wall Street, Perşembe günü rotayı tersine çevirdi ve kayıplar yaşadı. Bu sırada, Federal Rezerv Başkanı Jerome Powell'ın Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın enflasyonu düşürmek için agresif bir şekilde hareket edeceğini önermesiyle petrol yükseldi. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün açıkladığı yeni rapora göre küresel askeri harcamalar, 2021 yılında bir yıl öncesine göre %0,7 artış göstererek yaklaşık 2 trilyon 113 milyar dolara yükseldi. Türkiye'nin 2012-2020'deki askeri harcamalarının %63 arttığına işaret edilen raporda, Türkiye'nin askeri harcamalarındaki bu büyümenin, silah üretiminde ülkenin kendi kendine yeterli hale gelme çabalarının etkisi olduğu belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri'li uçak üreticisi Boeing, artan maliyetler ile ticari ve savunma programlarındaki gecikmelerin etkisiyle bu yılın ilk çeyreğinde 1,2 milyar dolarlık zarar bildirdi. Akaryakıta gelen yüksek oranlı zamlar iğneden ipliğe her şeyin fiyatının yükselmesine neden olurken, bu durumdan en çok etkilenen sektörlerden biri de seyahat sektörü oldu. Son 4 ayda bilet fiyatlarına yaklaşık %30 zam geldi.
G20 Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanları toplantısı ile uluslararası kuruluşların bahar toplantılarına katılmak için Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Hazine ve Maliye Bakanı Nebati, Avrupa Merkez Bankası, ECB, Başkanı Christine Lagarde ile görüştü. Bakan Nebati, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde ile küresel ekonomik gelişmeler üzerine verimli bir görüşme gerçekleştirdik açıklaması yaptı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, 15 Nisan haftasında yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatının 1,12 milyar dolar artış kaydettiğini duyurdu. Parite etkisinden arındırılmış artış 780 milyon dolar oldu. TCMB'nin brüt rezervleri 112,3 milyar dolara yükseldi. Kredi kartları ile 1,6 trilyon harcandı. İyzico, Dogma Alares ve ETİD tarafından hazırlanan 2021 Türkiye E-Ticaret Ekosistemi raporuna göre, e-ticaret işlem sayıları 2020'ye göre %46 artarak 3,4 milyar adet siparişe ve %69 artış ile 381,5 milyar Türk lirası hacme ulaştı. E-ticaret satıcılarının %75'i 5 büyük ilde gerçekleşti. IMF, bu hafta yayımlandığı raporda Türkiye'nin 278 milyar Türk lirası olması öngörülen 2022 yılı bütçe açığının 782 milyar TL'ye yükseleceğini öngördü. Bütçe açığı, yeni zamlar, yeni vergiler ve hazinenin daha çok borçlanması demektir. Borsa İstanbul, Türkiye'de bulunan finans kurumları arasındaki iş akışlarında yararlanılan ilk blockchain projesini hayata geçirdi. Söz konusu proje, Borsa İstanbul Bilişim Teknolojileri ekibi tarafından tasarlandı. Merkezi Kayıt İstanbul, Takas İstanbul ve Borsa İstanbul'un elektronik başvuruya ilişkin müşteri veri tabanında bulunan bilgilerin senkronizasyonu sağlandı. Proje, kripto para piyasası ile ilgilenenlerin yakından bildiği Know Your Customer yani KYC konseptiyle hazırlandı. Blockchain projesi ile birlikte veri tabanına yeni müşteri bilgilerinin ilave edilmesi, mevcut bilgilere yönelik değişiklik yapılması ve belge yönetimi gibi işlemler blockchain ağı üzerinden yapmaya başlandı. Güvenilir ve hızlı bir platform oluşturularak bilgi girişi esnasında yaşanması muhtemel sorunların önlenmesi sağlandı. Bayram tatili nedeniyle 28 ve 29 Nisan'da yapılacak hisse senedi alımlarının takası 5-6 Mayıs'ta gerçekleşecek. Bu durum yatırımcılar için risksiz kazanç fırsatı sağlayabilir. Perşembe ve Cuma alım yapan yatırımcı, hem hissede hem de repoda kalabilir.
Garanti Bankası iyi bir bilanço açıkladı ve bunu pazartesi sabaha alarak piyasalara muazzam bir destek attı. BBVA Garanti gönüllü pay alım teklifini 12,20 TL'den 15,00 TL çıkarttı. Şişecam geri alım programı kapsamında 25 Nisan 2022'de ortalama 17,78 Türk Lirası fiyattan 1,42 milyon adet hisseyi piyasadan aldı. Gerçekleşen geri alımla birlikte şişe 26 Şubat 2021'den bu yana 11,37 Türk Lirası ağırlıklı fiyattan toplam 58,5 milyon adet hisse geri alımı gerçekleştirdi. Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği 2022 Mart ayı özet finansal piyasa verilerini açıkladı. TSPB'nin Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve Merkezi Kayıt Kuruluşu kaynaklarından derleyerek hazırladığı finansal piyasa özet verilerine göre, yurt içi yerleşiklerin finansal varlıkları yılın ilk 3 ayında %18,6 artarak 9,2 trilyon liraya çıktı. Aynı dönemde yurt dışı yerleşiklerin finansal varlıkları da %8,5 yükselerek 741 milyar lira oldu. Yerli yatırımcıların 2021 sonu itibarıyla 524 milyar 698 milyon lira olan pay senedi varlıkları, Mart sonunda %24 artışla 649 milyar 924 milyon liraya yükseldi. 2022'nin ilk 3 ayında yerli yatırımcıların finansal varlıkları içerisinde en güçlü yükseliş, devlet iç borçlanma senetleri ve Türk lirası mevduatlarda gerçekleşti. 2021 sonu itibarıyla yaklaşık 1 milyar 495 milyon lira olan yerli yatırımcıların dip stoku, yılın ilk çeyreğinde %34 artarak 2 milyar liraya ulaştı. Kur korumalı mevduat uygulamasının etkisiyle yerli yatırımcıların Türk lirası mevduatlardaki varlıklarında da hızlı büyüme yaşandı. Yerli yatırımcıların 2021 sonunda 1,8 trilyon lira olan Türk lirası mevduatlardaki varlıkları, 2022'nin ilk 3 ayında %34 artarak 2,4 trilyon lirayı aştı. Aynı dönemde yerli yatırımcıların kamu Eurobond varlıkları, Türk lirası cinsinden %19 artarak 606,8 milyar lira, özel sektör Eurobond varlıkları ise %15 yükselerek 196,8 milyar lira oldu. Yerli yatırımcıların döviz tevdiat hesaplarındaki varlıkları ise yılın ilk çeyreğinde %3 artışla 3,2 trilyon liraya çıktı. 2021 sonunda 682,8 milyar lira olan yabancı yatırımcıların finansal varlıkları bu yılın ilk çeyreğinde %8,5 artışla 741 milyar liraya çıktı.
Yabancı yatırımcıların finansal varlıkları içerisinde yılın ilk çeyreğinde en güçlü artış %21.8 ile Türk lirası mevduatlarda gerçekleşirken, 2021 sonunda 347.7 milyar lira olan pay senedi varlıkları, aynı dönemde %9.6 artarak 381.2 milyar liraya ulaştı. Yabancı yatırımcıların 2021 sonu itibarıyla 45.2 milyar lira olan dip stoku ise, 2022'nin ilk çeyreğinde %24.8 azalarak 34 milyar liraya geriledi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Karaismailoğlu, otoyol ve köprü geçişlerinde kullanılan otomatik geçiş sistemi, OGS, cihazları için cihaz başına 40 dolar ödenmiş olan güvence bedelinin cihaz sahiplerine iade edilmeyeceğini açıkladı. Türkiye genelinde birim konut fiyatları yıllık %113.2 artışla metrekare başına 8.640 Türk Lirası seviyelerine ulaştı. 3 büyük ilde birim konut metrekare fiyatları şu şekilde gerçekleşti. İstanbul'da 13.836 Türk Lirası, İzmir'de 10.061 Türk Lirası, Ankara'da 6.225 Türk Lirası oldu. Ramazan bayramına günler kala ikinci el otomobillere talep arttı. Her yıl olduğu gibi bu yılda tatil hazırlığı yapan vatandaşlar ikinci el otomobillere yöneldi. Bayramın ikinci el otomobil piyasasını hareketlendirdiğini söyleyen galericiler, büyük bir ilgiyle karşılaştıklarını dile getirdi. Bu ilginin bayram yaklaştıkça daha da artacağı görüşünde hemfikir olan sektör temsilcileri, araç fiyatlarında da artışın olduğuna dikkat çekti. Galericiler, geçen aya göre ikinci el otomobillerde fiyatların %4 yükseldiğini söyledi. Ancak vatandaş fiyat artışına rağmen ikinci el otomobil almak için otomobil pazarlarına akın etti. Merkez Bankası'nın zorunlu karşılık başlatması sonrasında bazı ticari kredi faizlerinde yükseliş bekleniyor. Bankalar, bugün bazı ticari kredi faizlerinde yaklaşık 300 baz puanlık artışa gitmeye başladı. TCMB hafta sonu yayınladığı açıklamada ve resmi gazetede yayımlanan kararında, bireyselde yabancı para mevduatta TL dönüşümü düşük bankalara 500 baz puana ulaşan ilave yabancı para zorunlu karşılık oranı getirirken, finansman şirketlerinin sıfır olan zorunlu karşılık oranlarını ise bankacılık sektörü ile eşitledi. TCMB'nin yeni açıklanan enflasyon tahminleri şöyle: 2022 sonu %42.8, 2023 sonu %12.9, 2024 sonu %8.3.
Başkan Kavcıoğlu'nun sunumunda öne çıkan başlıklar şu şekilde: arz ve tedarik sorunları henüz düzelme eğilimine girmedi. İlk çeyrek verileri iktisadi faaliyetteki kompozisyonun iyileşmekte olduğuna işaret etmektedir. Sanayi üretimi esnek ve dayanıklı yapısıyla büyümeyi ve iş gücü piyasasını desteklemektedir. TCMB'nin 2022 yılı ortalama petrol fiyatları tahmini 102,2 dolar, önceki 80,4 dolar. TCMB'nin 2023 yılı ortalama petrol fiyatları tahmini 93,9 dolar, önceki 74,3 dolar. Ham petrol tahminini 102 dolara, gıda enflasyonu tahminini ise %49'a çıkardık. Enflasyonun 2023 yılı sonunda %12,9 olarak gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz, önceki %8,2. Türkiye, kripto kazanç sıralamasında 4,6 milyar dolar ile dünyada 6. oldu. NFT'nin Türkçe karşılığı nitelikli fikri tapu olarak belirlendi. Enflasyon ve yüksek borçlanma maliyetleri işletme ve tüketici harcamalarını kısıtlarken, Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası bu hafta küresel büyüme tahminlerini yaklaşık %1 puan düşürdü ve Çin'in Covid tecritleri ve Rusya'ya yönelik yaptırımlarından kaynaklanan daha fazla düşüş riskini işaret etti. Emtiaların yönü için çok önemli olan yuan, döviz sepeti karşısında 2 ayın en düşük seviyesine geriledi ve Reuters anketi analistlerin Ekim ayından bu yana ilk kez yuan'da kısa pozisyonlarının olduğunu gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri metal fiyatları jeopolitik olaylar, tedarik zinciri gerginlikleri ve genel belirsizlik nedeniyle yükseldi. Rusya ve Ukrayna, 2021'de Amerikan dökme demir ithalatının %62'sini oluşturuyordu. Savaş, Amerika Birleşik Devletleri merkezli çelik üreticileri için bu dökme demirin ithalatının önemli bir kısmını ortadan kaldırdı. Brezilya, Amerika Birleşik Devletleri tarafından kaynaklı sorunun büyük kısmını üstlendi. Platts Brezilya dökme demir ihracat değerlendirmesi Ocak ayından Mart ortasına kadar neredeyse iki katına çıkarak Nisan ayı başında 950 dolar mütü aştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde dökme demir fiyatları yükseldikçe, hurda fiyatları da artışa geçti. Ham maddeler yükselirken, Amerika Birleşik Devletleri işlenmiş çelik piyasaları bir fiyat artışına tanık oldu. Platts TSE Amerika Birleşik Devletleri sıcak haddelenmiş rulo endeksi, işgali takip eden 30 gün içinde %50'den fazla arttı. Rusya'daki belirsizliğe bağlı artan Amerika Birleşik Devletleri metal fiyatları demir cevheri ile sınırlı değil. Platts'ın teslim ettiği nikel katot primi neredeyse iki katına çıkarak 17,771 sent pound'a ulaştı. Platts US Midwest alüminyum işlem primi, 2022'nin başından bu yana yaklaşık %32 artarak şu aralar 39,8 sent pound seviyesinde işlem görüyor.
Hisse Analiz Insider tarafından global ve genel piyasalar için hazırlanan pazar bültenimizi dinlediniz. Bizi takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Haftaya pazar tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.